Halay çekiyoruz, halay. Hadi getir boşalt, hadi.
Bu çöpler niye
Getir, getir, getir.
Niye sen çuval vermedin? İşte bu çuvala koyuyorlar.
Getir.
Çuval varsa niye?
Tamam.
Murat abi kanal olmayı unutmayın.
Da.
Abone olmayı.
<laughs> Murat değil, Burak.
Burak?
Çoban.
Burak şu.
He.
Burada üç yüz yirmi. Sonra cami var. Camiye gidersen var ya. üç yüz elli ise bin elli çuval olur. Belli olur. Ama orada
Yükleme tamam dostlar. Hayırlısıyla bir de tırı çıkarırsak. Kırma, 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 kırma. Kırma. Hop. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün depomuzdaki gümüş soğana işçilik yaptırıyoruz. Büyük çuvalları küçük çuvala çeviriyoruz. Sabah yedide iş başladı. Şu anda on bir. Pislikle temizleri ayırıyoruz. Pislikleri sattık. Pislik değil aslında, biz çıkma soğan diyoruz. Pislik fazla çıkmıyor. Pislikleri ama sağlam gibi olanları böyle, yani nasıl diyeyim, çok iyi değil ama çok da çürük değil. Onları da ayırttırıyoruz. Onları da soyuma gönderiyoruz. Sağlam olanları da depoya ayırdık. Onları da gönder, e, sonra satacağız. yüz ton civarı vardı. Birazını sattık zaten. Onlar gitti. Şimdi az biraz daha kaldı. Tahmini sağlam olan on beş yirmi ton civarında çıkar. Bir kamyonu doldurmaz. yirmi tonu bulmaz herhalde. Bakalım, işçilik güzel gidiyor. Bundan sonra biraz da e, ıskarta var. Eğer burası erken biterse sonra ıskartaya geçeceğiz. Osman abi kamyonla birinci sefere atmaya gitti. Ona attıktan sonra gelecek, tekrar yüklenecek kamyon. Yüklendikten sonra bir daha gidecek. Büyük ihtimal bugün üç sefer garanti atarız. Fazlasını bilemem. Şimdi gelin bir önce ben size depoyu göstereyim, durum nasıl. Sağlam soğanlar ne durumda? Hadi gelin bir bakalım.
Dostlar burası işçilik yapılan temiz soğanlar. Burası orta boy. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Hala devam ediyor. Burada da iriler var. Bakalım kaç tane çıkacak. Soğan deposuna giren farenin hazin sonu. Biz böyle zehir atıyoruz. Badem deriz biz buna. Zehirli badem büyük ihtimalle ondan yemiş. Sonrasında rahmetli olmuş. Evet arkadaşlar. Büyük depoyu bitirdik. Şimdi ıskartanın olduğu küçük depoya geldik. Burada ıskarta var. Iskartanın çıkması olmuyor. Pislikler hep çöpe atılıyor. Motoru getirdim. Şöyle göstereyim size. Yanaştırdım. Şimdi içine pislikleri atıyorlar. Normalde ıskartayı da büyük, ıskartayı büyük çuvala koyacaktık. Sonradan plan değişti. Iskartayı da küçük çuvallara koyuyoruz. Satacağımız zaman belki birkaç gün sonra geliriz buradan. Buradakileri de oraya götürürüz. Hepsi bir yerde durur. Çünkü yağmur falan yağınca buraya kamyonun girmesi zor oluyor. Büyük ihtimalle bizimki bir kamyonu doldurmaz. Yarım kamyon gelirse yarım kamyonu hiç çıkaramayız buraya. Bizim için daha zor olur. O yüzden dediğim gibi buradakileri oraya taşıyabiliriz. Hepsini beraber göndermeyi planlıyoruz inşallah. Burada pislik daha fazla diyebilirim. Bir de buraya fare girmiş. Fare çuvalları yemiş. Bir de çatısı akmış. Tamir yapılması gerekiyor çatıya. Bakalım hayırlısı olsun. Şimdi bir ufak bir görüntü var. Onu göstereyim size. Ondan sonra devam edelim.
Onu boşalt. Tamam. Beni görüyor mu?
He?
Beni görüyor mu?
Görüyor.
Hmm.
Bak.
Seni görüyoruz.
<laughs>
Halay çekiyoruz, halay. Hadi getir boşalt, hadi.
Bu çöpler niye?
Getir, getir, getir.
Niye sen çuval vermedin? İşte bu çuvala koy.
Getir.
Çuval varsa niye kovaya koyuyorsunuz?
YouTube'da mı paylaşıyor?
YouTube'da.
Murat abi değil mi?
Akşam izleyeceğim ben.
Burak. Tamam.
Murat abi kanal olmayı unutmayın.
Da.
Abone olmayı.
<laughs> Murat değil Burak.
Burak.
Çoban.
Burak şu.
He.
Başla.
Hadi hadi getir hadi.
Buranın çatısı herhalde kırılmış.
Kapandı.
Yok, çekiyor.
Hmm. Bir ev yok mu ya burada satın ben alayım.
Kamerayı alsana ya.
Neyi?
Bir ev yok mu ben alayım.
Vallahi olsa biz alacağız abi.
Vallahi yoktur.
<laughs>
Kapandı.
Çekiyor.
El salla, el salla. YouTuber'a haberin olsun.
Biliyorum. Ay hiç bilmiyordum. İyi ki söyledim. Burak Çoban.
Seni YouTube'a atacak ha. YouTube'a git. Kendini görürsün.
Hadi kendini göster Şanlıurfa. Sesi siliyorsun değil mi?
He?
Sesi sonra siliyorsun. Bu sesleri.
Yo, istersen silerim, istersen silmem.
Sil ya. Sil ya sade iyi olur değil mi?
Sesli daha güzel oluyor abi. He.
Vallahi şimdi bu konuşma gidiyor YouTube'ye.
He.
Vallahi.
Yok, şimdi kaydediyor, ben sonra onları editliyorum. Birleştiriyorum videoları.
Ben gördüğüm, senin çektiğini gördüm. Orada ama
He. Ne olduğunu anlamadın mı?
yok YouTube'ya diye bilmiyorum.
Hem fotoğraflarını çektim babama gösteririm diye. Hem de video çektim.
Milletin fotoğrafı.
Yo yo, soğanların fotoğrafını.
Ha ben gördüm fotoğrafı.
Facebook'a atacağım.
Hı.
Oradan satış yapacağım.
Vallahi sen işini biliyorsun ha.
Facebook'a atınca çok kişi görüyor. Bir de numarayı yazacağız, arıyorlar direkt.
Hı.
Bunu da getir buraya. Bu ne?
La o kapa, kapat götür çöpe at.
O da çöp.
Ver ver onu, ver onu getir.
Çöp o da ya. Ağır olur la, ağır olur. Öyle atıver, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz ya, ağır yok.
Bir çuval daha gitsin, ne olacak zaten çöp değil mi?
Bir çuval gidene iki çuval götür.
Yani fark etmez. E zaten hepsi gidecek bunların. Hepsi çöp. At.
Ağır olsun. Ağır istemez.
Hobri meydan.
He hadi ver.
Evet arkadaşlar. Sona geldik. Temiz soğanlar burada. Manzara bu. Orta ve iri toplam iki yüz yirmi çuval oldu. Birazdan diğer ıskartanın olduğu depoya gideceğiz. Oradakileri ramuğa dolduracağız. Onları da getirip şu köşeye indireceğiz. Paletleri falan dışarı çıkaracağız buradaki. Hepsi bir yerde toplu dursun çünkü oradan alıp gelmesi sonra bize sıkıntı olmasın diye. Bugün onu da aradan çıkaracağız inşallah.
Çıkmalarda kamyon ikinci sefere atıyor. Şu anda ışıktan görünmüyor. Göstereyim onu da. Burası da çıkma. Bunlar da gidecek. Bu da ikinci kamyon. Burası da büyük ihtimal birazdan başka bir kamyon gelecek. Bunlar da ona yüklenecek. Sonrasında depoda sadece burası ve şu köşeye inecek ıskartalar kalacak. Yavaş yavaş işin sonuna geliyoruz. Kazasız belasız bitirdik diyebiliriz. Videonun ikinci gününden herkese selam dostlar. Şimdi o kalan ıskartayla or-, iri ortayı sattık. Tır geldi. Yarım tırmış. Diğer köyden doldurduk. Tarttırdık. Şimdi geldik buradan dolduruyoruz. Onu bir görün. Bakalım kaç ton gelecek. Bugün belli oluyor. Videoyu da kamyonu doldurup soğanları satıp böyle bitirmiş olacağım. Hadi bakalım. Gelin bir bakalım nasıl yüklüyorlar.
Bir de dolar hesabı dolduruyor değil mi?
He.
Gelen tutar.
Şimdi sekiz dolar burada kaç kilometre? O da bin beş yüz kilometre. Bir bırak kaç kilometre burada?
Ama orada şey diyor, çok mazot yarıya yarıya diyor.
Ya mazot nereye yapmıyor abi?
yedi yüz, yedi yüz, yedi yüz litre.
Ben de Silopi'den alıyorum işte mazotu.
yedi yüz litre mazot getiriyorum diyor orada.
E tamam getirsin. yedi yüz litre desem buraya kadar anca gidip getiriyor arabayı. Getirmiyor hatta Silopi'den buraya.
Getirmez ya buraya. Silopi değil, taşıya gidecek.
Getirmez.
Er, Erbil'e gidecek daha.
E orada sıkı yok. Orada o yakıt oradan alır da. Biz buradaki Türkiye'deki pahalı yakıtı hesaplıyoruz. Benim araba buraya gelişte dört yüz elli yakar, gidişte dört yüz elli yakar. dokuz litre.
Ha gitti.
Evet.
Bir de lastiği var bunun, sigortası var, kaskosu.
Tabii canım, kaskası var, şoförü var, gücü var, çarpısı var, şeysi var.
E şoför müsün kendin mi?
Yo ben kendimim ya.
Urfalı mısın?
Ben şoför olsaydım bugün burada yatardım. Ben neye işim var ya? Ben Urfalıyım.
Neresi? Neresi?
Merkez Eyüpkent.
Ben Ceylanpınar'a gittim de.
Ceylanpınar mı? Bunlar Ceylanpınar işte.
He?
Yükleme tamam dostlar. Hayırlısıyla bir de tırı çıkarırsak. Kırma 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 kırma. Kırma. Hop. Gel gel. Az daha gel. Sağ yürü şimdi. Dümdüz. Kırma. İyi burayı. Sen öbür tarafa bak. Burayı. Kırma kırma kırma. Heh. Devam devam devam. Devam et abi. Çok da orada ağaç mağaç yok değil mi? Adamın lastiğini yakmıyor.
Solda gel gel. Gel. Tamam gel sağa doğru.
Gel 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 gel.
Tamam. Yavaş yavaş git.
Sal şimdi.
Direksiyonu çevir. Haydi böyle yavaş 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 biraz. Yavaş yavaş tamam çok güzel abi böyle git. Git, git, serbest serbest yürü. Serbest abi serbest yürü.
Kırma kırma kırma, çok kırma.
Yavaş yavaş yavaş. Serbest serbest yürü.
Devam.
Öyle öyle git abi öyle git serbest. Kurtar da ağacını. Yavaş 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 yavaş. Abi götür al bu tarafa doğru, götür al bu tarafa doğru. Gel. Yavaş yavaş yürü abi tamam serbest. Topla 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 topla.
Topla abi topla, devam et.
Serbest serbest yürü.
Az daha. Heh. Tamam topla şimdi abi.
Abi az, az sağlık kenara gel de oturan yine. Çekil buradan. Kapıları aç.
Tamam o benden. Devam et. Direksiyonu. Heh. Çok kırma, çok kırma. Tamam. Devam et. Ve bu iş bu kadar. Sapasağlam, sağ salim bir şekilde çıkardık dostlar. Şimdi hemen ışıkları kapatayım, kapıları kilitleyeyim. Doğru kantara bakalım kaç ton gelecek. Biraz da ıskarta, yüz torba filan ıskarta. iki yüz yirmi civarı da e, iri orta var. Küçük çuval zaten. Geleceğe geçen sefer ortalar yirmi iki kilo filan gelmişti. Bu sefer ıskartayla ortalama biraz daha düşebilir. Bakalım şimdi kantara gidince her şey belli olacak. Haydi ışıkları kapatalım şimdi. Şimdi kantara girelim. Bu sefer iyi yanaştın ama. Yürü yürü yürü. Devam et. Yürü yürü yürü. Salma ha. Devam et. Oo. Tamam.
İndiremem hepsi.
İndiler. Yazdır.
Sekiz buçukta buradan geldi abi.
sekiz bin dört yüz seksen.
Tamam dayı.
Kaç ton geldi bura?
sekiz bin dört yüz seksen.
Dayı ben hepsi hepsi hepsini sen satmayayım mı? Çık, çık şunu hemen.
He? Ne?
yirmi dört yirmi yedi bin dört yüz yirmiden çık bakayım. Şundan arkadaşlar.
yirmi yedi bin kaçtı? dört yüz yirmi yirmi eksi sekiz bin dört yüz seksen.
on bin dört yüzmüş değil mi?
Ay, kamyona bindiriyor.
Bizim kamyon on bin dört yüzmüş en son.
Tamam. Ben de öyle dedim zaten. on sekiz bin dokuz yüz kırk kalıyor geriye.
Ha şunları da arabaya vurmayın ha.